Vakitlerinde okuduğu duadan bahsetmek istiyorum. Hamd Allah'a ki gücüyle gece ve gündüzü yarattı. Kudretiyle aralarında ayrıcalık koydu. Her biri için belli bir sınır, belli bir sure tayin etti. Geceyi gündüzün, gündüzün de gecenin içine sokar. Kullarının beslenme ve gelişmesini sağlamak için onun bir planıdır bu. Bu plan gereği yorucu hareketler ve meşakkatli işlerin ardından dinlenmeleri için geceyi yarattı. Uyuyup dinlenerek güç ve enerji biriktirmeleri, ayrıca lezzet ve şehvetlerine ulaşmaları için onu bir örtü kıldı. Gündüzü de onlar için aydınlık kıldı ki Allah'ın fazlından nasiplerini arasınlar. Rızkını elde etmek için çalışıp çabalasınlar. Dünya ihtiyaçlarına ulaşıp ahiret mutluluğunu kazanmak için arzında dolaşsınlar. Böylece Allah onların durumlarını düzeltir. Onları imtihan eder. İtaat zamanlarında, farzlarının söz konusu olduğu yerlerde ve hükümlerinin uygulanması gerektiği durumlarda nasıl davrandıklarına bakarak kötü işler yapanları yaptıklarıyla cezalandırır, iyi işler yapanları da en güzel mükafatlarla ödüllendirir. Allah'ım, sabahı bizim için yarıp çıkardığın, gündüzün ışığından bizi yararlandırdığın, rızkların aranacağı yerleri bize öğrettiğin, bela ve afetlerden bizi koruduğun için sana hamdolsun. Biz ve tüm şeyler, gök, yer ve onlarda bulunan canlı cansız, hareketli hareketsiz, havada yükselen, yer altında gizli bulunan her şey seniniz. Senin yedi kudretindeniz. Mülkün ve saltanatın bizi kapsamakta, iraden bizi bir arada tutmaktadır. Senin emrin doğrultusunda bir şeyler yapabilmekte, tedbirin yönünde hareket etmekteyiz. Senin hükmettiğinden başka bir durum ve senin verdiğinden başka bir hayır bizim için söz konusu değildir. Allah'ım, bugün yeni bir gündür. Tanıklık etmeye hazır bir şahittir. Güzel işler yaparsak övgüyle bizimle vedalaşır, kötü işler yaparsak yergiyle bizden ayrılır. Allah'ım, Muhammed ve aline salat eyle ve onunla iyi birlikteliğe bize nasip et. Bir suç işleyerek küçük veya büyük bir günaha mürtekip olarak kötü bir şekilde ondan ayrılmaktan bizi koru. Bize bugün de bol bol iyilikler yaz. Kötülüklerden arındır ve onun iki ucunun arasını hamd, şükür, mükafat, birikim, lütuf ve ihsan ile doldur. Allah'ım, pek değerli yazıcı meleklerine bizden yana çekecekleri zahmeti kolaylaştır. Amel defterlerimizi iyiliklerimizle doldur. Bizi onların yanında rüsva etme.
Allah'ım, bizi bugünün saadet, saatlerinin her bir saatinde kullarından bir pay, şükründen bir nasip ve meleklerinden bir doğruluk tanığı ayır. Allah'ım, Muhammed ve aline salat eyle ve bizi önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan ve bütün yönlerimizden koru. Bu koruman bizi sana karşı günah işlemekten alıkoysun. Sana itaat etmeye sevk etsin. Sevgini celp etsin. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve bizi bugünümüzde, bu gecemizde ve bütün günlerimizde hayrı işlemeye, şerri terk etmeye, nimetlere şükretmeye, sünnetlere uymaya, bidatlerden kaçınmaya, marufu iyiliği emretmeye, münkerden kötülükten sakındırmaya, İslam'ın bekçiliğini yapmaya, batılı kınayıp horlamaya, hakkı destekleyip yüceltmeye, yolunu şaşırmışa doğruyu göstermeye, güçsüze yardımcı olmaya, mağdurun imdadına koşmaya muvaffak et. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve bugünü yaşadığımız en kutlu gün, birlikte olduğumuz en faziletli arkadaş ve geçirdiğimiz en hayırlı vakit kıl. Bizi bütün yarattıkların arasında üzerlerinden gece ve gündüz geçen en hoşnut, verdiğin nimetlere en çok şükreden, koyduğun yasalara uymakta en sebatlı ve sakındırdığın yasaklardan da en çok kaçınan kullarından kıl. Allah'ım, ben bugün de, bu saatte, bu gecede ve bulunduğum her yerde seni tanık tutuyorum ve tanık olarak sen yetersin. Göğü, yeri, onlarda yerleştirdiğin melekleri ve diğer yaratıklarını da tanık tutuyorum ki ben şuna şehadet etmekteyim. Sen Allah'sın, senden başka ilah yoktur. Adaleti ayakta tutarsın, hükmünde adilsin, kullarına şefkatlisin, mülkün maliki ve sahibisin. Yaratıklarına pek merhametlisin. Yine şehadet etmekteyim ki Muhammed senin kulun, Resulün ve yaratıkların içinde seçip beğendiğin kimsedir. Peygamberlik görevini ona yükledin, layıkıyla yerine getirdi. Ümmetini öğütlemesini emrettin, öğütledi. Allah'ım, yaratıklarından herhangi birine ettiğin en çok selatı Muhammed ve aline eyle. Kullarından herhangi birine verdiğin en iyi şeyi bizden taraf ona ver ve peygamberlerinden herhangi birine ümmetinden taraf verdiğin en iyi ve en değerli ödülü bizden taraf ona ver. Hiç şüphesiz sen büyük nimetlerle ihsan edensin, büyük günahları bağışlayansın. Sen her merhametliden daha merhametlisin. O halde Muhammed ve onun tertemiz, seçkin ve asil aline salat eyle.